Merhaba arkadaşlar. Asgari ücret konusunda AK Parti kanadından ilginç bir açıklama geldi. Erdoğan asgari ücret rakamını şimdiden belirlendi. Süresi gelmeden asgari ücretin ne kadar olacağını açıklayacak açıklaması. Gerçekten çok şaşırdık. Milyonlar asgari ücret rakamını bekliyor. Biliyorsunuz normalde Ocak ayında açıklanması gerekiyordu. Ama bu seneki enflasyon rakamlarının yüksekliğinden dolayı sanki biraz erken açıklanacak, toplantılar erken yapılacak. Ama AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Özhaseki ilginç bir açıklama yaptı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın süresi gelmeden asgari ücretin ne olacağını açıklayacağını kaydetti arkadaşlar. Yani toplantıya falan gerek yok diyor. Aslında asgari ücreti en güzel noktaya Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan zaten getirdi ve açıklamasını toplantılardan önce yapacak zaten diyor arkadaşlar. Cumhurbaşkanımız net bir beyanatı var. O da hiçbir çalışanı sabit ücretliği, dal gelirliği enflasyon karşısında zor durumda bırakmamak. Haliyle Cumhurbaşkanımızın talimatları doğrultusunda birçok çalışma yapılıyor. Bunların bir tanesi de asgari ücretle ilgili. Zannedersem çok kısa süre içerisinde bunu tamamlayacaklar. Daha süresi gelmeden Cumhurbaşkanımız asgari ücretin ne olacağını ilan edecektir. Bu konuda bizler de bekliyoruz. Ama en azından herkesin tatmin edeceği bir iyi oldu, elhamdülillah diyeceği bir ücretin olacağını ben tahmin edeceğim diyor Sayın Özhaseki arkadaşlar. Yani ne desek bilemedik. Asgari ücret belli ise şimdi açıklansın. Hatta hemen devreye girsin. Çünkü insanlar geçinmekte zorlanıyor arkadaşlar. Bizim beklentimiz en az dört bin lira. Disk beş bin iki yüz lira bekliyor. Haksız değiller. Umarız gerçekleşir. Umarız biz de kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşırız. Siz de beklentilerinizi aşağıdaki yorum bölümünde bizlerle paylaşabilirsiniz.